BTCHaber TV'ye hoş geldiniz. Ben Melis Hazal Karagöz. Kriptografik bölümümüzde bugün ilk konuğumuz Matriks Akademi Direktörü Kıvanç Özbilgiç olacak. Yanımda. Hoş geldin. Merhaba Kıvanç.
Merhabalar Melis, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim değer verdiğiniz için, ilk programda beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz senin kadar değerli bir konukla ilk açılışımızı yapıyoruz. Uğur getireceksin bize, eminiz buna.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Şimdi bugün ne konuşacağız? Biraz ondan bahsedeyim seyircilerimize. Alım satım yapmak isteyen bir sürü seyircimiz var ama nereden başlayacaklarını bilmiyorlar ve teknik analiz kısmında da sıkışıp kalıyorlar. Şimdi biz bugün senden şunu isteyeceğiz. Zaten görüyor seyircilerimiz de, kolay bir teknik analiz nasıl yapabiliriz? Senden o tüyoları alacağız. Sen zaten bizim için çok güzel bir sunum hazırladın. En kolay şekilde nasıl halledebilirler bu işi? Sendeyiz artık.
Tabii teknik analiz ayrı bir disiplin, derya deniz. Biz burada daha giriş safhası için, yeni başlayanlar için kolay kestirme birkaç yol göstereceğiz. Birkaç soruna çare arayacağız bu programda seninle. Umarım başarılı oluruz.
Ben eminim.
O halde başlayabiliriz ilk yayına. Trend çizgileriyle başlayalım. Birçok yatırımcının ilk defa piyasaya geldiğinde trend çizgilerini çizememesi gibi bir problem yaşıyorlar. Yani peki biz trend çizgilerinden ne anlıyoruz? Öncelikle onlardan biraz bahsedeyim. Trend var mı? Trend varsa hangi yönde var? Ve trend değişti mi sorularına cevap verebiliyoruz. Ve biz trend çizgisi çizerken, biz bugün trend çizgisi nasıl çizilir anlatmayacağız. Ama çizerken burada dikkat edilecek nokta çizilen çizginin olabildiğince çok sayıda noktaya değmesi o trendin daha güçlü ve güvenilir olduğuna işarettir. Birçok trend çeşidi var. Bunlardan ilki yükselen trend. Dipler çiziliyor ve dipleri birleştirerek çiziyoruz. Farklı bir tane düşen trend. Yani fiyatların uzun bir süre düşüş yaşadığı anlar gibi düşünebiliriz biz bunu. Bu sefer de tepeleri birleştiriyoruz. Tepelerden çiziliyor ve yine aynı ne kadar çok noktaya temas ederek, ayı piyasası dediğimiz piyasa, ne kadar çok noktaya temas ederseniz o kadar anlamlı trendler çizmiş oluyorsunuz. Bir de yatay trendlerimiz var. Yatay trend de boğa ile ayının burada tabiri caizse kapıştığı ama bir türlü kimsenin galip gelemediği trendler. Burada da yine aynı sonuçlar var. Fiyat dönüşleri dikkate alınıyor. Olabildiğince çok noktaya değerek geçmeli. Ama genelde burada problem yaşanıyor. Neden? Burada insanlar düşen trend kırılımlarında genelde şöyle yaşıyorlar. Al sinyali olarak düşünülüyor ama doğru trend çizgisini çizip çizmediklerini bilmiyorlar. Veya düşen trendten sonra al var, yükselen trendten sonra da sat sinyali. Yani bu trendi aşağı kırdığında bu bir sat sinyali aslında. Buradan sat sinyali alıyor yatırımcılar. O yüzden trendler önemli. Veya işte yatay trendde kırılım yapılan yöne doğru işlem yapılıyor. Buna göre işlemlerini yatırımcılar ele alabiliyor. Ama en önemli problem, insanların kafasındaki problem trend çizip çizememek. Ben bir trend çizdim, acaba doğru trendi mi çizdim?
Farklı biri farklı bir trend çiziyor. İnsanların burada kafalarında soru işaretleri doğuyor.
Şimdi aslında trendi nasıl çizebileceğimizi anlatacağız, değil mi?
Trendi burada, yani biz trend çizimini bir kenara bırakıyoruz. Biz trendi trend çizmeden nasıl anlarız? Kestirmeden. Yani biz orada trend çizmek çünkü aslında çok kolay bir şey. Birkaç noktayı birleştiriyorsunuz ama buradaki problem şu. Trend subjektif. Yani yoruma dayalı. Siz başka bir trend çizersiniz, başka birisi başka bir trend çizer. Siz farklı noktaları birleştirirsiniz, başkası başka noktaları. Hatta aynı trendi çizmiş olmanıza rağmen çok ufak farklılıklarla siz bazı ihlalleri saymazsınız, karşı taraf sayar. Siz kapanışlara göre trend çizgisini çekersiniz, diğerleri fitilleri de baz alır. İşte burada teknik analizinde yoruma dayalı olma özelliği, yani subjektif olma özelliği geliyor. Yani sen başka bir trend çizdin, ben aynı enstrümanda, aynı grafikte farklı bir trend çizdim. Yeni başlayan biri de diyor ki ben trend çizmeyi bilmiyorum, onunla aynı trendi çizemedim. Halbuki o onun yorumu. Siz kendi yorumunuzu katabilirsiniz. Biz işte burada biraz daha kestirmeden gideceğiz. İki yol var burada. Buna iki çözüm öneriyorum. Birincisi göstergelerden yararlanabilirler. İkincisi de otomatik trend çizen ve formasyon belirleyen platformlar var. Mesela Matriks de bunlardan biri. Benim de akademi direktörlüğünü yaptım. Veya teknik analiz araçları kullanılabilir. Bunlar mesela ne yapıyoruz bunlarda? Yine aynı şey oluyor. Çünkü orada o makinenin veya algoritmanın yorumu devreye giriyor bu sefer de. İşte bundan kurtulmak, kestirme yolu kısaca yeni başlayanlar için ne öneriyoruz o zaman? Hemen gösterelim. Göstergeleri öneriyoruz. Biz bunları göstergelerle kullanıyoruz. Yani göstergenin yaygın piyasada kullanılan adı indikatör. İndikatörler bize matematiksel hesaplamalarla ölçümler yapıyorlar. Tıpkı arabalardaki göstergeler gibi. Yani araba kullananlar bilir, karşılarında bir sürü işte benzin göstergesi, hız göstergesi, sıcaklık göstergesi veya işte arıza durumunda karşılarına çıkan göstergeler vardır. Bunlar ne işe yarar? Bizim daha güvenli bir sürüş yapmamıza, işte benzin biterken almamıza yarar. Ölçüm yaparlar bize ve bize gösterirler. İşte teknik analizde de göstergeler bu şekilde sayaç olarak kullanılabiliyorlar ve verileri bize sayısal hale getiriyorlar. Yani bizim telefonlarımıza sürekli baktığımız pil de bir gösterge. İşte biz bu göstergeleri kullanıp bir bakışta trend ne tarafa anlamaya çalışacağız ve bunun için de teknik analiz göstergelerini kullanacağız. İşte fikir edinmek istiyoruz. İnsanların psikolojisi, arz ve talep, trend, fiyat hareketleri devam mı edecek? Al sat sinyalleri alıyoruz biz göstergelerle ve aslında grafikleri bize aynı arabadaki o göstergeler gibi özetlerler. Size bir şeyleri Karşınıza çıkarır, sayısal hale dönüştürürler. Bu da daha hızlı görmenizi, kestirmeden bazı şeyleri bilgisayarların veya platformların hesaplayıp sizin önünüze koymanızı sağlar. Ve teknik analizin çok önemli bir parçası göstergeler. Birçok gösterge var. Biz peki buradaki göstergelerden hangisiyle trendi belirleyebiliriz? Hemen bir sonraki sayfada bunun cevabı var. Hareketli ortalamalar. Trend göstergeleridir. Birçok gösterge ama diyorum ya en kısa ve kestirme yol bugün bizim ilgi alanımızda. Hareketli ortalamalarla nasıl trendi belirleyeceğiz şimdi? Şimdi karşımıza bir sayfa çıkıyor. Burada bir fiyat grafiği var, mumbarlar var. İşte trendin ne tarafa olduğunu anlayabilmek için biz burada göstergeyi, hareketli ortalamayı kullanıyoruz. Bu beyaz çizgi 50 barlık hareketli ortalama. Ortalamalar bize trend belirlemeye yarıyor. Buradaki mavi okta gördüğümüz gibi fiyat ortalamanın üzerindeyken bir bakışta biz trendin yukarı olduğunu anlayabiliyoruz. Veya fiyat ortalamanın altına düştüğünde trendin düşen trend olduğunu algılayabiliyoruz. Yani kestirme yol, trend çizgisi çizmeden ne tarafa trend var bunu anlamaya çalışıyoruz, bunun yolu. Şimdi o zaman bunu örnekle de istersen ne yapalım?
Aslında evet.
Açıklayalım burada izleyicilerimize.
Evet, pratikte bir bakalım nasıl, ilk başta nasıl çözümleyeceğiz?
Evet, mesela bu 4 saatlik güncel bir Ethereum grafiği. Tabii ki bu yayın olduğu sırada olan bir grafik diye düşünelim.
Sürekli değiştiğini göz önüne alarak, evet.
Sonra değişecektir. Şimdi onunla ilgili de söyleyeceğim zaten kaç saatlik nasıl. Bu 4 saatlik grafikte şu an Ethereum'a bir bakışta ben Ethereum 50 barlık hareketli ortalama önemli bir trend göstergesidir. Ve 50'nin üzerindeyse o zaman yukarı trend diyebiliriz. Burada da zaten grafikten de anlayabiliyoruz. Ethereum demek ki 4 saatlik grafiğe göre yükselen trendde. Yani siz trend çizgisi çizmek zorunda değilsiniz. Hatta trend çizgileri önemli destek dirençlerdir. Burada hareketli ortalamanın seviyesi de 2220'li bir seviye bize orada ne yapıyor? Destek oluşturuyor. Ve yükselen trend olduğunu da buradan Ethereum'un 4 saatlik grafiğe göre bir bakışta anlayabiliyoruz. Kısa yolu bu. Hareketli ortalama.
Zaten az önce de söyledin galiba, onu detaylandıracağız. Saatlik ve günlük bakmanın farklı denklemleri var orada, değil mi?
Evet, onlara da beraber şimdi seninle değineceğiz. Burada Bitcoin'in bu sefer günlük grafiğindeyiz. Bitcoin'in günlük grafiğine göre yine 50 hareketli ortalamamız var. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in günlük grafiğinde düşen bir trend mevcut. Nereden anlıyoruz? Çünkü 50 hareketli ortalamanın Bitcoin altını. Bakın bu kadar basit. Herhangi bir trend çizmeden, trend çizgisi yorumlamadan biz burada hemen kestirmeden birkaç saniye içinde ne tarafta olduğunu söyleyebiliyoruz. Hiç böyle incelemeye bile gerek yok. Fiyat ortalamanın altında, o zaman biz düşen trenddeyiz. Başka bir grafik daha var. Bitcoin'in bu sefer 4 saatlik grafiğindeyiz şu anda. 4 saatlik grafikte durum biraz farklı. Yani ne altında ne üstünde, bir altında bir üstünde, bir altında bir üstünde.
Farklı, evet.
4 saatlik grafikte o zaman biz ne düşüneceğiz? Yani diyoruz ki altında da değil, üstünde de değil, sürekli etrafında salınıyor. O zaman yatay trend olduğunu anlayacağız.
Trendlere döneceğiz, evet.
Şimdi aynı grafik Bitcoin'di. Biri günlük, 4 saatlik. Şimdi biraz daha kısa zaman dilimine inelim istersen. Burada da Bitcoin'in saatlik grafiği var. Saatlik grafikte de gördüğün gibi 50 hareketli ortalamamızın üzerinde. Saatlikte de yükselen trendde Bitcoin diyebiliyoruz. Şimdi işte burada senin sorun devreye giriyor. Bir kafa karışıklığı yaratıyor insanlarda. Yani günlükte farklı, 4 saatlikte farklı, saatlikte farklı.
Şu da gelebilir akıllara, yatırım yapmak, alım satım yapmak isteyen bir izleyicimiz için. Ben nereden başlayacağım? Yani günlük bakmam mı daha faydalı, saatlik mi, 4 saatlik mi, hangisi benim işime yarayacak? Galiba onu anlatacaksın zaten.
Harika bir soru. İşte onun cevabını şimdi arayalım. Bunların hangisi doğru? Ben hangisini ciddiye alayım? Hangisine bakarak burada işlem yapayım? Cevap hepsi doğru. Buradaki olay şu. Siz hangi vadede işlem yapıyorsunuz? Eğer siz uzun vadeli olarak düşünüyorsanız, alıp Bitcoin'i aylarca, yıllarca tutarım diyorsanız o zaman günlük haftalık grafiğin dediğini dikkate alacaksınız. Hala düşen trendi almayın. Ama siz biraz daha sık alışveriş yapan orta vadeli bir yatırımcıysanız o zaman 4 saatlikte yatayda şu an o yatayın vereceği tepkiyi bekleyin. Veya bir alt zaman diliminden yararlanın. 60 dakikalığa bakın. 60 dakikalıkta şu an yükselişe geçmiş durumda gibi gözüküyor. O zaman ben gün içi işlem yapıyorum ve kısa vadeli işlem yapıyorum. Ben şu vaziyette ne yapacağım? Ben alımımı yapıyorum. Destek noktamda tam olarak 50 hareketli ortalama. Bunun altına inerse de tamam vazgeçeceğim. Ufak bir zararla kenara ayrılacağım. Biz buna stop loss diyoruz. Ve biz burada ne yapıyoruz? Biz ama kısa vadeli işlem peşindeyiz. Çünkü uzun vadede hala grafik negatif. Neden? Düşen trenddeydik günlük grafiklerde. İşte biz grafiklerin zaman aralıklarını da böyle yorumluyoruz. Bunu şuna benzetiyorum. Ben akşam bir partiye davetliyiz. Boğaz'da teknede diyelim. İşte hava durumuna bakıyoruz İstanbul'un. İstanbul'un hava durumu tamam güneşli o sırada, tamam akşam harika eğleniyoruz, partiliyoruz. Ama Trakya'dan gelen bir süper hücre var. Ve akşam İstanbul'da olacak.
<laughs> Partimize bir sürpriz.
Eğer siz büyük grafiğe bakmazsanız, yani işte ana o günlük grafik, o size ana gidişatı gösterir.
Evet.
Orada sizin ana gidişatı görebilmeniz önemli. İşte aradaki fark bu. Farklı grafiklerden biz bu şekilde yardım alıyoruz. Hangisine göre işlem yapıyoruz? Biz neyiz? Önce ona karar vermeliyiz.
Yani piyasalarla ne kadar vakit geçiriyoruz biz galiba?
Yani ben hızlı alışveriş yapacaksam, sürekli başındaysam bunun daha küçük time frame dediğimiz daha küçük zaman aralıklarına bakacağız.
Önemli olan o.
Ama eğer daha uzun vadeli tutmak istiyorum dersem o zaman günlükteki o trendin tekrar 50'nin üstüne atması, bakın kestirme yol, bunu bekleyeceğiz.
İlki buydu. Trendleri ilk kısa ve kestirme yoldan halletmeye çalıştık. Şimdi bu sefer ikinci bir problem geliyor.
En çok belki de merak edilen ve ilk alım satım yaparken kafa karıştıran şeylerden biri.
Evet.
Nedir bu destek, nedir bu direnç, neye göre belirleniyor?
Sen piyasalarla yakından ilgilisin. Birçok aracı kurum veya işte birçok firma, birçok analizci sürekli işte şu destek, şu direnç, şu noktada desteği var, burada direnci var diye söylemlerde bulunuyor. Yeni yatırımcıların da kafası haliyle karışıyor. Ya bu neye göre söyleniyor? Ne desteği? Ben göremiyorum orada destek ya da orada bir direnç göremiyorum. Neye göre söylüyorlar? Aslında çok kolay yöntemleri var. Yani destek seviyelerini ve direnç seviyeleri neler? Öncelikle onu söyleyelim. Destek seviyeleri finansal üründeki satışın durduğu, alıcıların artık bu seviyeden tepki vermek durumunda oldukları beklendiği fiyat seviyeleridir. Yani oradan fiyat dönüp tekrar yükselecek gibi. Veya direnç seviyeleri de artık orada satıcıların ağırlık basacağı ve o noktadan geri döneceğini düşündüğümüz daha önce belli bir matematiksel hesaba veya daha önceki fiyat hareketlerine bağlı söylediğimiz yerler. Burada fiyatın daha evvel geçemediği seviyelerden bahsediyoruz. Hem altta hem üstte. Fiyatın altındaysa destek, fiyatın üstündeyse bu seviyeler direnç seviyeleri oluyor ve bu da aynı trend çizgileri gibi subjektif. Yani kişiden kişiye değişebiliyor. Çünkü herkes farklı bir şeye göre destek ve direnç söylüyor. Tek bir destek yok. Bir kişi şu destektir diyorsa çok kişinin gördüğü aynı şeyse olabilir. Birçok kişi aynı yerden aynı yorumu yapıyorsa olabilir. Ama herkes kendine göre bir destek ve direnç söyler. Trend çizgileri de destek dirençler de aslında bizim alım satım için teknik analizdeki birçok enstrümanın olduğu gibi bahanelerimiz. Biz bahane yaratıyoruz ve bu bahanede oyun planı kuruyoruz. Aslında temeli bu işin. O yüzden destek ve dirençlerde de ne yapıyoruz? Kestirme yolunu söyleyelim. Hareketli ortalamalar yine kullanılabilir. Tabii genelde burada 50, 100, 200 gibi hareketli ortalamalar daha önemli destek seviyeleri. Ben 50 ile başladım. Çocukluğumdan beri hep 50 çok dikkate alınır ve 50 üzerinde gidilir. Birçok böyle yayında hep 50 hareketli ortalama. O yüzden bugün onun üzerinden gideceğiz. Bir de önereceğim bir indikatör daha var. Yine gösterge, yine kestirme. Hemen destek ve direnci tamam ben hesaplayamıyorum. Pat ekrana döksün. Artık teknik analiz araçları var. Bunları ekrana koyabiliyoruz. Ve TD Sequential dediğimiz gösterge var. Pivot göstergeleri de var. Pivot seviyelerini gösteren. Ben çok anlamlandırmıyorum ama birçok insan kullanıyor. Fibonacci seviyeleri çok önemli destek dirençleri belirtir ama onların çizimleri ve işte nasıl tasarlandığı burada şimdi bu zaman aralığında gösterebileceğimiz bir durum değil. O yüzden en pratiği yine kestirme olanı hareketli ortalama ve TD Sequential'ı göstermek istiyorum ben de.
Ve bu seviyelerin, ortalamaların nasıl destek ve direnç olduğunu göstereceğiz. Şimdi ilk yuvarladığımız yerde bakın fiyat geliyor, yine 50 barlık hareketli ortalamadan dönüyor. Bu şu anlama geliyor. 50 barlık orada ona destek oldu. Ve sonra bir sonraki aşamada da birkaç kere daha 50 barlıktan destek alıyor defalarca. Bakın sonda da bir tane var. En sonda bir tane daha var. Burada da direnç görevi görüyor aslında. Neden? Artık oradan tekrar geri dönüyor fiyatlar. İki tane direnç de sonda var. İşte destek ve direnç hareketli ortalamaların özel değerleri, özellikle 50, 100, 200 gibi bize destek noktaları, direnç noktaları gösterebiliyor gördüğünüz gibi. Yine burada tepede destek olmuş. Burada trend dönüşlerini de biz hareketli ortalamalarla anlayabiliyoruz. Üstünde mi altında mı? Şimdi hemen bunun kısa uygulamasını da yapalım. Yine günlük grafik Bitcoin'de direnç 36.000. Nedir bu direnç? İşte daha önce defalarca destek olarak çalışmış bakın. En sonda da ne var? Direnç olarak şimdi artık bizim hareketli ortalamamız fiyat seviyesinin üzerinde. O zaman fiyatın oradan geri dönebilme ihtimalini düşüneceğiz. Yukarı kırarsa da daha da devam edebileceğini, trendin döndüğünü anlamaya çalışacağız. Bu nedenle hemen bir bakışta kestirme yoldan 50 hareketli ortalama değeri bizim için BTC'nin günlükteki direnci diyebiliriz. Bunun yorumunu yapabilir birçok kişi bakarak. Yani bu kadar kolay aslında. Hani böyle destek, direnç herkes söylüyor bir şeyler. Birçok yere göre bakılabilir. En kolayı da bu.
Ve başlangıçta çok güzel yön gösterecek bir metot öğrenmiş olduk şimdi.
Evet, 4 saatlik grafikte de Ethereum örneğini verelim. Yine 2221 hatta değil mi? 2221 bizim için 4 saatlikte bir destek. Tabii ki bu 4 saatlikte bir destek. Saatlik grafikte bakarsanız bu seviyeler zamanla güncellenecektir.
Değişecek. Az önce konuştuğumuz gibi.
Evet, çünkü neden? Siz daha hızlı hareket etmek istiyorsunuz ama daha günlük baktığınızda birkaç gün sonra, belki bir hafta sonra değiştirmeniz gerekecek. Bu seviyeleri tekrar güncellemeniz, bakmanız gerekecek. Ama bir bakışta hemen ekrandan bunu okuyabiliyoruz. Son derece de kolay gördüğün gibi.
Evet, Ethereum'daki 4 saatlik grafikte böyle.
Kolay teknik analiz bugünkü temamız o yüzden. Evet, TD Sequential indikatörünün de önemli destek ve direnç seviyeleri var. İndikatörün birçok içinde farklı muhteviyatı da var ama ben burada destek ve direnç seviyelerini sadece açtım ve daha önce defalarca çalıştığını bu seviyelerin görebiliyorsunuz. İçinde matematiksel bir hesaba göre yapıyor. Defalarca burada ben ekranda şu an görebiliyorum çalıştığını. Burada da son durumda saatlik grafik için, tabii ki bu saatlik birkaç saat sonra bunlar değişebilir. Çünkü biz hızlı işlem yapıyoruz. Bu seviyelere göre genelde destekten alım denenir. Altına düştüğünde kapatılır işlem veya direnci yukarı kırdığında alım denenir. Ve burada direnç 35.150 olarak gözüküyor. Sadece indikatörün seviyelerine bakıyorum. Destekte 33.500 gözüküyor. Gördüğünüz gibi hiç ben bir şey çizmiyorum, bakmıyorum. Sadece buradaki seviyeler bana destek ve direnci söyleyebiliyor.
Zaten yol gösteriyor, evet.
İşte bakın daha önce nerelerde defalarca çalışmış Bitcoin grafiğinde, saatlik grafikte defalarca bu destek ve dirençler çalışmış. Milimetrik çalışmış ve de. O yüzden devam edelim. Birkaç örneğimiz daha var. Öyle bitirelim. 4 saatlik grafikte hemen indikatörün son değerleri bakın o aralıkta yatay trendde. Bu arada onu da anlayabiliyoruz bu indikatör sayesinde. Direnç 36.100, destek 32.900 olarak görebiliyoruz. 4 saatlik grafik Ethereum'dayız. Burada da hemen indikatörün sayesinde hemen saniyeler içinde benim desteğim bu, direncim bu ve buna göre bir oyun planı. Bahane dediğim gibi ben alış veya satış için bahane ve oyun planı kurmak için bunları yapıyorum. Yoksa bunlar hakkında ayet olan şeyler değil. Tabii ki burada diyorum ya zaten yoruma dayalı subjektif. Ben oyun planı yaratıyorum kendi kafamdan.
Şahane anlattın bu işe. İlk kez başlıyoruz. Nasıl destek alacağız? Ne yapacağız? Nerelere bakacağız? Hareketli ortalamalar nelerdir? Hepsini çok güzel özetledin. Çok teşekkür ederiz. Programın sonuna gelirken seni bir kez daha tanıtmak istedim. Az önce de dedim ki programdan önce sana nasıl hitap edeyim? Hocam dememi ister misin? Dedi ki ben hala öğrenciyim, öyle bir şey yok. Öyle de mütevazı, öyle de başarılı bir konuğumuz oldu. Uğur getirirsin inşallah bize. Matriks Akademi Direktörü Kıvanç Özbilgiç'ti bugün konuğumuz Kriptografik'te. Bir sonraki programımızda BTCHaber TV'de yeniden görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın şimdilik.